Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok gizemli bir yerden, kayıp bir kıtadan bahsedeceğim. Eski efsanelerin %70'i neden batık bir ülkeden bahsediyor, hiç düşündünüz mü? Acaba hepsi Mu kıtasından mı bahsediyor olabilir? Pasifik Okyanusu'nun dalgaları altında gizli olduğu söylenen Mu, eski zamanların harikalar ve gizemler diyarıymış. Düşünsenize, o kadar gelişmiş bir medeniyet ki, tüm dünyadaki kültürleri etkilemiş. Mısırlılardan Mayalara kadar, Mu'nun izlerine en beklenmedik yerlerde rastlanabiliyor. Efsaneye göre Mu, bir cennetmiş, bilginin ve barışın hüküm sürdüğü bir ütopyaymış. Ama bir gün felaket gelip çatmış. Kıta okyanusun derinliklerine gömülmüş, geriye sadece efsaneler ve merak uyandıran ipuçları kalmış. Bazıları Mu'nun uzaylı ziyaretçilerin ilk durağı olduğuna ve onların bilgilerini ve teknolojilerini Mu halkıyla paylaştığına inanıyor. Belki de bu, eski zamanlardaki ani ilerlemelerin açıklaması olabilir mi? Bilim insanları şüpheci yaklaşsalar da, Mu'nun cazibesi hala sürüyor. Kaşifler ve araştırmacılar, tarihi yeniden yazabilecek sırları ortaya çıkarma umuduyla, bu kayıp dünyanın kanıtlarını aramaya devam ediyorlar. Bir dahaki sefere batık bir ülke hakkında bir hikaye duyduğunuzda, Mu efsanesini hatırlayın. Kim bilir? Belki bir gün bu gizemli kıtanın gerçek yüzünü ortaya çıkarırız. Daha fazla antik gizem ve anlatılmamış hikaye için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.